Uzun zamandır bir ebe olarak hem anne hem de bebek bakımıyla alakalı birçok video çektim. Sizleri bebek bakımından ek gıda konusuna, uykusundan banyosuna kadar birçok konuda bilinçlendirmeye çalıştım. Bugün de biz ebelerin tarihinden bahsetmek istiyorum. Şimdi sizi küçük bir tarih yolculuğuna çıkaracağım. Videoya geçmeden önce beni ilk defa görenler için kendimi kısacık bir tanıtmak istiyorum. Ben Ferzan. Ben bir ebeyim ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya kanallarında sizler için videolar çekip paylaşıyorum. Anne olduktan sonra tabii ki kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Henüz aramıza katılmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Ebelik aslında insanlık tarihi kadar eski bir meslek. İlk insanlardan bu yana doğuma eşlik eden ve yardımcı olan birileri her zaman vardı. Geçmişe gittiğimizde cinsel ilişkiyle değil de kadınların kendi isteğiyle gebe kaldığının düşünüldüğü dönemlerde ebeler bir tanrıça olarak görülüyordu. Çünkü bir insanın dünyaya gelmesinin en büyük yardımcılarıydılar. Ebelik hakkında yazılı metinler olmasa da milattan önce beş bin yılına ait çizimlerde çömelerek doğum yapan kadınlara yardım eden ebelerin resmedildiğini görüyoruz. Sümerler zamanındaysa doğumların analık ve merhamet tanrıçaları tarafından yaptırıldığına inanılıyordu. Tabii ki günümüzde hiçbir ebenin böyle bir iddiası yok ama doğum söz konusu olduğunda hala aslında o günlerdeki kadar önemli bir rolleri olduğu da bir gerçek. Tarihsel süreç boyunca toplumların içerisinde ebeler yeni doğacak bir canlının dünyaya gelmesine destek olma, aileleri sevgi ve özlemle bekledikleri bebekleriyle buluşturma ve doğum sürecindeki kadınların acılarını hafifletme görevini üstlendiler. Bu kutsal görevleri de aslında ebeleri toplumda saygın bir konuma taşıdı. Tıpkı günümüzde de olduğu gibi geçmişte de ebelerin görevi sadece doğum anında değil, aynı zamanda öncesinde ve sonrasında da devam ediyordu. Ebelerin bilgeliği ve yardımı sayesinde doğum öncesinde anne adayına destek verilmesi, doğum anında güvenli bir ortam sağlanması ve doğum sonrasında da anne ve bebeğin sağlığının takip edilmesi yer alıyordu. Tabii ki ebeliğe ya da doğuma dair bilgiler o dönemlerde okullarda öğrenilmiyordu. Genelde anneden kıza geçen ve yavaş ilerleyen bir meslekti. Henüz doktorlar o dönemde doğumla ilgilenmedikleri için kısırlık ya da gebeliğin tespiti gibi durumlarda da yine insanlar ebelere başvuruyordu. Mesela Antik Mısır'a ait hierogliflerde antik bir hamilelik testi görülmüş. Bu teste göre hamilelik şüphesi olan bir kadın her sabah idrarıyla biri buğday, biri arpa dolu çuvalı dolduruyor. Ve aynı işlemi hamilelik şüphesi bulunmayan başka bir kadın da yapıyor. Hamilelik şüphesi olan kadının idrarını yaptığı torbalar diğerinden daha önce çimlenirse gebe olduğu anlamına geliyor. Bu arada iddianın doğruluğu da bin dokuz yüz altmış üç yılında test edilmiş. Araştırmada erkeklerin ya da hamile olmayan kadınların idrarının da bitkilerin çimlenme hızını yavaşlattığı gözlemlenmiş. Bu yöntemin de yüzde yetmiş oranında doğruluğu aslında ortaya koyulmuş. O dönemde bunu nasıl keşfettiklerini gerçekten çok merak ediyorum. Biliyorsunuz günümüzde de evde yapılan testler idrar yoluyla oluyor ve beta H C G değeri yüksekse eğer test pozitif çıkıyor. O dönemdeki çalışma prensibi ise aslında şu şekilde. Anne adayının idrarında yüksek oranda östrojen ve progesteron bulunuyor. Bu da dolayısıyla bitkilerin hızla filizlenmesini sağlıyor. Hatta günümüzde bile bitki bakımında bazı kadınlar doğum kontrol hapı kullanıyorlar. Bunu eminim ki duymuşsunuzdur. Tamamen bu mantıkla çalışıyor aslında.
Ama beta H C G değerinin yükselmesi daha doğru sonuç vereceği için günümüzdeki evde yapılan hamilelik testlerinin doğruluk oranı yüzde doksan dokuz. O dönemde bunun takibi ebelerin sorumluluğundaydı. Aynı zamanda kısırlık konusunda da geliştirdikleri bir yöntem vardı. Kısır olduğu düşünülen kadının akşamdan rahim ağzına soğan ya da sarımsak yerleştirilir. Sabah kadının bunların tadını ağzında hissetmesi durumunda tüplerin açık olduğuna karar verilirdi. Ancak koku duyulmazsa kadının tüplerinin kapalı olduğu, bu nedenle de hamile kalamayacağı düşünülürdü. Ayrıca kadının rahminin içerisine doğum kontrol yöntemi olarak paslanmayan metallerden olan altın ya da gümüş yüzük koyularak gebelik kendilerince önlenmiş olurdu. Açıkçası bu yöntemle ilgili günümüzde yapılan bir çalışma bulamadım. Kimsenin de bunlar için gönüllü olacağını düşünmüyorum zaten. O yüzden de işe yarayıp yaramadığını bilemeyeceğiz sanırım. Tabii ki bunlar çok eski dönemler ve bu çağlarda çok da doğru yanlış bilmeden söylediğim gibi anneden kızlarına geçen bilgilerle ebelik mesleği devam etmiş. Milattan sonra yirmi yedide Roma İmparatorluğu'nun kurulmasıyla beraber durumlar biraz daha değişiyor. Efesli Soranus bu dönemde ebelikle ilgili bir kitap yazmış. Burada ebelerin mesleki özellikleri şöyle sıralanmış. Gebelere verilecek ilaçları iyi bilmeleri, iyi sır tutmaları, doğuma yardımcı olmaları ve anne adayının acılarını paylaşmaları olarak belirtilmiş. Günümüzde de aslında durum hala bu şekilde. Roma ile birlikte durum değişti diyorum. Çünkü aslında Roma İmparatorluğu ile birlikte artık ebelerin kültür seviyelerine de bakılmaya başlanmış. Mesela o dönemde artık ebelerin okur yazar olması isteniyordu ve onların yararlanması için birçok kitap yazılmıştı. Aynı zamanda sadece bilgili değil, bedeni güçlü, bacakları sağlam, ince ve uzun parmaklı olmaları gerekiyordu. bin beş yüz altmış yılına geldiğimizde Fransız kralı olan üçüncü Henry ebe olmak için bir sınav sistemi getirdi. Aynı zamanda ebelik standartlarını da belirlemişti. Eğitimin sonunda ebe adayları ebe öğretmenlerin karşısında sınava giriyorlardı. Burada aldıkları eğitim sadece bebek doğurtmak üzerine değildi. Aynı zamanda kadın anatomisini de iyi öğrenmeleri gerekiyordu. Girdikleri sınav sonucunda da bir belge alarak ebelik mesleğine başlayabiliyorlardı. Bu dönemde hala belli bir yerde çalışmayan ebeler kendi evlerinde ya da ihtiyacı olanların yanlarına giderek bu işi mobil bir şekilde devam ettiriyorlardı. bin altı yüz on altı yılında da Elizabeth Selin hastanelerde doğum ve lohusalık bölümlerini kurdu. Bu dönemlerde tabii ki görüntüleme yöntemleri olmadığı için ve tıp da yeteri kadar gelişmediği için hala anne ve bebek ölümleriyle sık karşılaşılıyordu. bin altı yüz kırk yılına geldiğimizde de doğumlarda kloroform kullanılmaya başlandı. Bu ismi bir yerden duyduğunuzu ama ne anlama geldiğini bilmediğinizi tahmin ediyorum. Filmlerde mesela çokça duyuyoruz aslında ama bu alana ilgisi olmayan birçok kişi kloroformun ne olduğu üzerine düşünmemiştir. Kısacası anestezik bir madde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle uzun sürecek ameliyatlarda kullanılmaya başlandı ve aslında çok uzak olmayan bir tarihe kadar da hala kullanılıyordu. Ama tabii ki artık çok daha zararsız anestezi ilaçları olduğu için kloroform artık kullanılmıyor. Yine aynı dönemde Fransa'da ilk ebelik okulu açıldı. Bu dönemden sonra da artık ebeler ilaç dozunu hesaplama, kanamalara müdahale, ağrı giderme ya da hastalıklar konusunda üst düzey bilgiye sahip olmaya başladıkları için bu konularda da daha etkin olmaya başladılar. Bu süreden sonra doktorların da doğum sürecine dahil Olmalarıyla beraber doğum sürecini birlikte yürütmeye başladılar. Kısaca ebeliğin Osmanlı tarihindeki yerinden de bahsetmek istiyorum. Osmanlı'da genellikle ebeler doğum yaptırıyordu. Doktorlar doğumla çok ilgilenmeseler de tabii ki bu konu hakkında bilgi sahibiydiler. Ebeler bebeğin giysilerini hazırlar, doğumu gerçekleştirir, doğum sonrasındaki ritüelleri gerçekleştirir, sonrasında lohusayı takip eder ve bebeğin ilk bakımlarını yaparlardı. bin sekiz yüzlü yıllarda da yine Osmanlı'da ebelik okulları açılmış ve bu dönemden sonra da ebelik konusunda belli standartlar getirilmiş. Evet, günümüze kadar aslında pek çok şey değişse de ebeliğin amacı hiçbir zaman değişmedi. Biz ebeler doğum sürecinde anne ve bebeğin en büyük destekçileriyiz. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Bugün ebeliğin hem dünyada hem de coğrafyamızdaki gelişiminden bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.